Herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ucuz kitap al sitesinden yaptığım alışverişim geldi. Onu açacağız. O zaman şimdi videoya hemen geçelim. Evet, kutum bu şekilde. Gerçekten güzel bir alışveriş yaptık. Kılıçlar ve İnciler kitabını aldık. Kapağı gerçekten çok güzel. Böyle arkası da. Bayağı hasarlı geldi. Şurası şöyle hasarlı. Burası böyle bayağı büyük hasarları var yani. Bu da kitabın şöyle iç kısmı. Yine şurası böyle hasarlı. İç kısmı böyle. Biz bunu 30 TL'ye aldık. Biraz eski geldiler. Büyük ihtimal ellerinde de kalmış ve onu indirime sokmuşlar. Ama onun dışında bir sıkıntı yok. Biraz böyle tozlular. Silinince geçermiş gibi geldi. Ölüm Defteri'nin ikincisini aldım. Birincisini şu an sonlarındayım. Ve o bittiğinde direkt buna başlayacağım. Güzel bir manga zaten biliyorsunuzdur. Bayağı popüler. Okuyorum. Ucuza bulmuşken de alıyorum. 19 TL'ye aldım. 5 TL'ye aldım. Kara Kutu. Sadece özetini okudum ve alayım dedim. Böyle. Bunun içi şu şekilde. Bu da biraz tozlu ama bence silinince düzeleceğini düşünmekteyim. Biraz böyle çizikler falan var ama zaten ucuza aldım. O yüzden pek bir sıkıntısı yok. Böyle ince bir şey. Kitabını aldım. Böyle içinde notlar var. Küçük Prens aldım. Bu 5 TL'ydi. Gayet iyi düşmüştü fiyatı. Benim normalde Küçük Prens kitabım var bu şekilde. Ve boyları şöyle. Bu Can Yayın'ın baskısı. Bu da Epsilon'un baskısı. Böyle aradaki farkı ve yani boyut farkını görebilirsiniz. Hepsi Benim Suçum kitabını aldım. Bu 15 TL'ydi. Burada 44 yazsa da 15 TL aldık. Bir hasarı yok. Hele biraz varmış şurasında. Onun dışında güzel. Şöyle resimleri falan var. Çizmişler. Tatlı tatlı. Böyle. Konusu bir mahkuma mektuplar yazan bir kızı anlatıyor. Böyle bunu aldık. 46 TL almışız. Süper İkili kitabını aldım. Biraz sadece tozlu. Silince düzelir bence. Böyle konusunu okumak isteyenler varsa okusun. 10 TL'ye almışım. Şöyle göstereyim içini de. Yazı fontunu merak edersiniz. Umarım güzeldir. Söz Uçar, Screenshot Kalır kitabını aldık. Bu Yusuf Pirinç'in yazdığı. Ben de ilk şarkımın kitabı var. Daha okumadım. Böyle sayfaları var. Belki merak edersiniz diye. Ayrıca da böyle tatlı bir araç.
3 TL almışız. Gayet iyi 3 TL için. Bu da böyle kapağı. 14 lira yazıyor ama 14 liraya almadık. 30 liraya aldık. Bu da bayağı hasarlıydı. Böyle geldiğinde sayfaları içe dönüktü. Biz düzelttik. Rengi çok güzel ya. Bayağı da güzel bir renkmiş. Bayağı burası böyle hasarlı ama. Bayağı hasarlı geldi. Bir de burada herhalde böyle kitabı yapıştırırken tutkal akmış. Yani umarım tutkaldır. Başka bir şey değildir. Burası da böyle olmuş. İç kısmı da böyle. Evet, Kehanetin Sonu kitabını da böyle göstereyim. Bu da bayağı hasarlıydı. Şimdi şöyle buraları hasarlı. Ondan sonra buraları hasarlı. Burası hasarlı. Başka nereleri hasarlı? Şu biraz sayfaları bir hafif böyle kirlenmeye yüz tutmuş. Yani burası da toz içinden hiç söylemiyorum. Direkt toz. Elim hani gidip yıkayacağım. Bayağı toz. Hani bakar mısınız? Çok kötü. Onun dışında yine iç kısmı böyle. Öteki kitapla aynı. Burada da zaten kitapları da göstermiş. İç kısmı da bu şekilde. Yine hasarları bayağı fazla bakın. Bayağı. Böyle, böyle. 1, 2 ve 3. kitap olarak gidiyor. Böyle yan olarak da bu şekilde duruyor. Dediğim gibi bunların tane fiyatını 30 TL'ye aldık. Böyle kitap aldım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir. Hoşçakalın. Bye bye.